Herkese merhaba, Dizi TV kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bay Yanlış dizisinin 10. bölüm setinden Can Yaman'ın kamera arkası fotoları geldi. Bay Yanlış dizisinin 10. bölümü Cuma günü Fox TV ekranlarında yayınlanacak arkadaşlar. O zamana kadar kamera arkası videolarımızı izleyip beğenmeyi unutmayın. Bay Yanlış dizisiyle ilgili haberleri kanalımızdan bulabilirsiniz arkadaşlar. Şimdilik videolarımızı izleyin, beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açık tutmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdiden herkese teşekkür ederim. Hoşça kalın. Bir diğer videoda görüşünceye dek.